Merhaba arkadaşlar, ben GÜÇ31. Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar, bugün e-futbolla sizlerin karşısındayız. Mükemmel bir maç olacak. ENESLE VS atıyoruz. Çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. Çok sakince bir bağırmadan oynamayı düşünüyorum. Hop. Oy, mükemmel pas. Oy, faul ver hoca. Ha, faul verdi bana. Faul. Hayır, nasıl faul değil? Şuna, şuna, şuna. Aya. Hunga. Hunga, hunga. Aga! Hadi. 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 Hadi! Heh. Lan alsanıza! Sizin gibi defansım ben ya. Arkadaşlar, Hakan Çalhanoğlu burada. O numara her yerde. Of, Mbappe'nin koşusu. Mbappe! Niye duruyorsun oğlum? Hop. Bir şöyle bir pas. Bir kafa. Bu Yamal da. Evet. Topu ben mi alacağım? Bana çarptı. Pası verdim. Gol! İşte bu. Boğazım ağrıdı. Gol attım. Çok güzel bir gol. Hakan Çalhanoğlu burada. O numara her yerde.
Hadi. Bastık kafayı. Allah Allah. Vinicius Junior iyi koşar. Vinicius sever bu topları. Vinicius sever bu topları. 2-0. 6-0 çakalım da aklıma bir skor geldi. Bir de yetmez, bir de yetmez 7 tane ver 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 ver. Ver Allah'ım ver. Pas verseydim keşke ya. Offside bak. Ha, offside değilmiş, olmuş. Lamine Yamal bir tane atsın istiyorum ben ya. <laughs> Gerizekalı ya. Komik şey ya. <laughs> Komik şey ya. Direkt şöyle bir vuralım. Atamadım ya. Nasıl atamadım ya? Uzak kullandı. Kafayı vurduk. Oo, güzel geçtik. Lamine Yamal'a verdik. Yamal! Çok ufak dokundu attı. Yamal. Lamine Yamal. Lan. Lan! Mbappe! Lan ne oluyor? Out. Out mu? Out. Benim adama çarptı ya. İlk yarı 3-0 bitti. İkinci yarıda 3 tane çakarsak 6-0. Ama cidden arkadaşlar şu anda boğazım öyle bir acıyor ki. Alo! Konya'yım!
Hadi. Güzel. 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 Ha, tövbe. Lan nasıl almadı Mbappe? Aa. Mbappe! Hey, Lamine Yamal! Lan ne oldu öyle? Ne oldu öyle? At, gol! Attın mı? Atmışız! Gol! Lol! Atamadık mı? Yanlışa verdik. Aa, doğruya vermişiz. Yamal! Aldım. Birine verdim. Anlamadım ama kime verdim. Messi zıplamadı çünkü boyu kısa. <laughs> Espri kes ya. Yetişsene! Mbappe! Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Yetişsene daha topa. Bir de senin için kaplumbağa. He doğru lan, kaplumbağa yavaş koşuyor çünkü. <laughs> Espri kes. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Kime fol? Bana var. Bana mı fol? Bakalım. Hadi lan oradan, ne var hakem bunda ya? Adamın ayağı kırılmadığı sürece faul yok hakem. Bu hakem kaldıramıyor mu ya? Rahat rahat kırmızı yedirdik. Lan nasıl aldı onu? Neyse alırım zaten şimdi. 6-0 yapacağım ben ya. Yapmak istiyorum. Süper bir koşu. Lamine Yamal hızlı koşar bir de. Lamine Yamal. Kızdırıyorsun beni. Hadi artık. Lan Enes! Nerede? Zaman oynuyor ya. Ha, bendeymiş. Abi niye pas atmıyorsun? At pas atsın gol ya. Tamam çıktı. Lan niye çıkmadı? Aldın mı? Bir ara pasta birine verdim. Nasıl atamıyorum ben ya?
Aa! Lan yüzde golü. Neyse korner bari. Aa çok gitti bence. Aa güzel gitmiş. Aldı şey. Yunus aldı. Yunus. Ve gel İso. Ara pasa basmadın ki ben ara pas veriyorsun sen. Aha aldım. Lan! Ben illa bu devre bir tane atacağım. Kafaya koydum hadi. Bir tane de olsa atacağım ben bu devre. İlla atacağım. Telefonu kırarım. Vallahi telefonu kırarım. Telefonu kırarım. Aha aha. Gol! Kendi kalesine. Yok kendi kalesine değilmiş. Atar alırım ben. Harry Kane. Çok direndi. Ama yani attık. Daha bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Gelmedi be. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bak oyun en iyi ben oyun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.